<clears throat> Asayişi muhafazaya kendimizi dinen mecbur biliyoruz. Asayişi muhafazaya dinen Müslüman, hele hele nur talebesi asayişi muhafaza etmek, dahildeki asayişi muhafaza etmek dinen mecburdur. Mezkür kısmı tespitte açıkça görülüyor ki hak ve hakikatı medeni cesaretle ve tavizsiz tebliğ ve müdafaa etmekle beraber fiili mübareze ve menfi hareketler terk edilip müsbet hareketin tercih edilmesi Risale-i Nur mesleğinde bir esastır. Ama böyle olmakla beraber hareket eden, bir daha söylüyorum, bir söylemiştim. Kendi fikrimi veya işte anladığım netice değil ama bu arada bu şeyi şey yapayım. O cemaat veya kişi kendisi onaylamadığı böyle bir menfi hareketleri onun adına izafe ediliyor, ona isnat ediliyorsa, efkâr-ı âmmede böyle bir temayül varsa bunu çok ciddi bir tahkikata geçmeli, efkâr-ı âmmeye bildirilmeli. Böyle bir araştırma yapıyorum. Dur bakalım. Tamam. Siz bana abi senin cemaatta yok da cemaatim da sen işte alakadar olduğun yerde şöyle bir şey var. Tamam arkadaşlar dur. Ben tahkikat yapayım. Böyle ciddi tahkikat yaptığıma size kanaat getirmeliyim. Ondan sonra karşıki tarafın gibi gözüken karşıki tarafa yapılan şeyle hemen diyaloğa geçmeliyim. İletişimsizlik en büyük kötülüktür. Hemen iletişime geçip bende olduğu gibi sende de vardır. İçimizde zalim zındıka komitesinin uzantıları var. Onlara dikkat etmeliyim. Aman aman birbirimizi düşürmesinler deyip hemen el birliğiyle o komitenin uzantılarını bulup o komitenin o uzantının kolunu kesmeli. Buna gayretli ve samimi olmalı. Allah ehli imanı, ehli Müslümanı, haseten Risale-i Nur talebelerini hizmet-i imaniye, Kur'aniye'de daim kayım sayım eylesin. Dahildeki fitnelerden Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Harici cihada muvaffak eylesin. Vatanımıza, milletimize, dinimize, mesleğimize ve meşrebimize hizmet edenleri Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Onları insi ve cinli şeytanların şerrinden, her türlü hile ve hurdalarından, tuzaklarından, suikastlerinden, Peygamber aleyhissalatü vesselamın hürmet hatırına onları muhafaza eylesin.